Ünlü oyuncular Kıvanç Tatlıtuğ ve Beren Saat on beş yıldan sonra yeniden birlikte filme çekildiler. Daha önce Aşk-ı Memnu dizisinde Behlül ve Bihter karakteriyle çok sevildiler. Birbirine yakıştırılan ikili yeniden Netflix filminde buluştular. Bu kez İstanbul için Son Çağrı filminde bir arada yer aldılar. Film yirmi dört Kasım'da yayında olacak. İlk kez olarak Netflix'te yayınlanacak. Dün gece ise Türkiye'de gala gecesi geçirildi. Daha önce New York'ta Paris Tiyatrosu'nda Beren Saat ve Kıvanç Tatlıtuğ gala gecesine katıldılar ve o görüntüleri sizlerle paylaşım yaptık. Sizler de bizleri izleyip takipte kalmayı unutmayın.